zaman hiçbir şeyi düzeltemez. Sadece üzerini örter. Sakladığın acılar bir gün mutlaka ortaya çıkar. Herkes zamanı geri alabilmek ister. Kimi eski güzel günleri tekrar yaşayabilmek için, kimi yaptığı yanlışları düzeltebilmek için, kimi ise sadece yaşadığını hissedebilmek için ister bunu. Gelecekten korkanlarsa zamanı durdurmak ister. Her şey o kadar iyidir ki bunun bozulmaması için çaba gösterirler. Ama kimse şu anın değerini bilenler kadar mutlu değildir. Geçmişte, gelecekte onlardır. Bazıları ise zamanın ta kendisi gibidir. Ve her insan zamanın dünya üzerinde bıraktığı bir yara izidir.